Herkese merhabalar. Bu videomun konusu TÜFAD seçimleri ve bu seçimlerin psikososyolojik e, bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Geçtiğimiz Cuma günü İzmir TÜFAD seçimlerine, Pazar günü ise Manisa TÜFAD seçimlerine katıldım. Oraya gittim. Neden gittim? Ben sonuçta saha antrenörü değilim ama onlarla ve onların antrene ettikleri sporcularla çalışan bir mental antrenörüm. Dolayısıyla gözlem ve görüşme yapmak adına böyle yerlerde bulunmak gerekir. Bu nedenle Manisa ve İzmir TÜFAD seçimlerine katıldım. Öncelikle İzmir'de kazanan aday Hasan Aral ile Manisa'da kazanan aday Cemil Uğur'u tebrik ediyorum. İnşallah antrenörlerin kalitesinin artırılması ve gelişimi için yararlı ve verimli işler, işlemler yaparlar. Etkili antrenörlerin temel becerileri var ki bu temel beceriler mental destek verdiğim antrenörlerle çalıştığım konuları oluşturuyor. Bu temel becerileri şu şekilde size gösterebilirim. beş temel beceri var. İletişim becerisi, organizasyon becerisi, kriz çözme becerisi, oyunu okuma becerisi ve öğreticilik becerisi. Şu üç madde TÜFAD seçimleriyle doğrudan bağlantılı olan maddeler. İletişim becerisi, organizasyon becerisi ve kriz çözme becerisi. Nasıl bağlantılı? Size kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu iki seçimde, Manisa ve İzmir'de yapılan seçimlerde gözlemlediğim temel nokta bu üç temel beceri konusunda antrenörlerinin çoğunun zayıf olmasıdır. Örneğin İzmir seçimleri Alsancak'taki fuarın içinde yer alan Celal Atik Spor Salonu'nda, Manisa seçimleri Spor Fakültesi'nin arkasındaki çok amaçlı salonda yapıldı. Bu iki mekan da dernek seçimi için uygun değildi. Neden değildi? Çünkü zaten oraları adı üzerinde spor salonu, spor yapılan yer. Spor değil başka bir etkinlik yapmak bu salonlarda zor. En azından sesin yankı yapması, mikrofon kullanılmasını zorlaştırıyor ki öyle oldu. Sıcaklık ve oturma açısından tribün koltuklarının rahat olmaması bir organizasyon sorunu olarak karşımıza çıktı. Bu tip kurulların büyük bir konferans salonunda yapılması gerekiyor. Organizasyon becerisinden devam edelim. Seçim için net bir programın olmaması da dikkatimi çekti. Örneğin Manisa'da divan oluşturmak için bile bir saati geçen bir süre harcandı. Oysa ki kurula gelen antrenörler listeye imzalarını attıktan hemen sonra divan için oyunu kullanabilirdi. Tribünde oturup parmak kaldırmakla, kaldırılan parmakları saymakla bu iş olmaz. Bazı antrenörlerin iki defa oy kullandığı da şikayet konusu oldu. Ben böyle kongreler için şöyle bir örnek yazdım. Saat dört gibi açılış ve saygı duruşuyla etkinlik başlar. on altı onda İstiklal Marşı, on altı on beşte divanın oluşumu ki az önce bahsettiğim gibi salon, e, konferans salonuna gelen antrenörler imza atarken aynı zamanda oyunu da kullanır ve o oy sonucu saat on altı on beş gibi zaten divanın oluşumuyla belli edilir. on altı otuzda etkinlik raporu mevcut yönetim sunar ve yine mevcut yönetim on altı kırk beşte ekonomik raporunu da sunduktan sonra on yedide antrenörlerin konuşması yapılır. Yani oraya gelen antrenörler sadece oy kaldırsın, parmak kaldırsın değil. Antrenörlerin kendileriyle ilgili, meslekleriyle ilgili, dernekle ilgili duygu ve düşünceleri paylaşmaları için beş dakikalık konuşma süreleri olması lazım. Ve daha sonra adayların konuşmalarına geçilir. Ki adaylar da on dakika, on beş dakika en fazla, çok uzatmamak şartıyla konuşmalarını yaptıktan sonra da on altıda seçim başlar. iki saatlik süre boyunca da bu seçim bittikten sonra da, e, kapanış konuşması, kazanan aday, divan kurulun başkanı konuşmasıyla da süreç tamamlanmış olur. Dolayısıyla böyle bir, e, kongre programı düzenlenmesi gerekiyordu. Ayrıca oylamaya geçildiğinde oy atılan masalara doğru gelişi güzel yığılmaların yığılmaları gördüm. Bu yığılmalar düzensizliğin bariz bir göstergesi oldu. Oysa ki üç veya dört kabin kurulup oralarda oy kullanılması için sistematik bir güzergah oluşturulabilirdi. Sonuçta bu antrenörler milletvekili ve belediye başkanları seçimlerinde oy kullanıyorlar. Dolayısıyla oradaki işleyişi kendi kurullarında da sağlayabilirlerdi. Bir de ikram konusuna geleyim, organizasyon becerisi konusunda. İzmir'deki seçimde salonun önünde çay ikram ediliyordu. Hava otuz altı otuz yedi derece ve bu sıcakta çay ikram etmek de çok ilginç bir ikram yolu olmuş bana göre. Manisa'da ise herhangi bir ikram yoktu. Bu ikram işi sponsor yoluyla veya belediye aracılığıyla yapılabilirdi. Sonuçta üyeleri yakın veya uzak yerlerden seçime davet ediyorsunuz. Onlar da kalkıp gelip oy kullanmak için orada hazır bulunuyorlar. İletişim becerisine geldiğimizde organizasyon becerisi kadar önemli bir beceri, iletişim becerisi antrenör için. Antrenörlerin çoğu spor salonunun sıcaklığı, oturmadaki rahatsızlık ve salondaki konuşmaların anlaşılamaması gibi kendilerince haklı nedenlerden dolayı salon dışında küçük gruplar halinde sohbet ettiler. Tahmin edebileceğiniz gibi sohbet konuları Türkiye'deki spor kültürü ve futbolun son durumuydu.
Onun dışında dedikodular da bol bol yapıldı. İletişim becerisi açısından bazı adaylar da konuşurken süreyi aştığı için divan başkanı tarafından uyarıldı. Ben hiçbir konuşmayı içerik açısından beğenmedim açıkçası. Kendilerini ve projelerini anlatma açısından bir yetersizlik gördüm. Bir de az önce verdiğim kurul programında ve az önce bahsettiğim gibi e, tekrarlamak istiyorum. Antrenörlere, katılım sağlayan antrenörlere de, isteyen antrenörlere de beşer dakikalık söz hakkı verilip onların da duygu ve düşüncelerini aktarmaları sağlanabilirdi. Kriz çözme becerisine geldiğimizde de hem İzmir hem Manisa seçimleri gergin bir havada geçti. Çevik kuvvet polislerini de salonlarda gördüm. Antrenörler arasında küskünlükler ve hizipçilikler çok fazla. Bu sadece Manisa, İzmir'de değil, Türkiye'nin genelinde söz konusu olan bir durum. Bazı antrenörler barut gibiydi. Patlamak için bir kıvılcım bekler durumdaydı. Bu da ilginç bir durumdu. Şöyle bir toparlarsak, antrenörlerimizin meslek yaşamlarında gördüğüm ve gözlemlediğim iletişim, organizasyon ve kriz çözme becerilerinin zayıflığı kurul seçimlerinde de kendisini gösterdi. Dolayısıyla yeni başkanlar İzmir'de Hasan Aral, Manisa'da Cemil Uğur, az önce bahsettiğim iletişim becerilerinin gelişimi için, organizasyon becerilerinin gelişimi, kriz çözme becerilerinin gelişimi için çalışma süreleri olan üç yıl boyunca ciddi bir şekilde eğitim programları, seminerler, konferanslar ve çalıştaylar düzenlemelidir. Antrenörlerin mental anlamda, yani psikososyolojik anlamda her yıl geriye gittiğini dikkate alırsak, ki böyle bir gözlemim ve tespitim var benim, bu gerilemeye birilerinin dur demesi gerekiyor. O birileri de meslek derneği olan TÜFAD'tır. Federasyon falan bu işleri beceremiyor. Becerirse TÜFAD becerecek. Dolayısıyla İzmir'de kazanan aday Hasan Aral ile Manisa'da kazanan aday Cemil Uğur'u tekrar tebrik ederken kaybeden adaylara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bir e, kitap örneği de her konuşmamda olduğu gibi kitap örneği de size vermek istiyorum. Eğer temin eder, edebilirseniz Antrenörlük, Spor Antrenörlüğünün Sosyolojisi diye bir kitap var. E, Türkçe'ye çevrilmedi ve Türkçe'ye çevrilmesinde bence fayda var. Spor antrenörlüğünün sosyolojisi bu dernek seçimlerinin konusunu içeriyor. Bir de antrenörlük, sporculuk ve psikoloji kitabı, Singer'ın kitabı. Bunlar da temel kaynak kitaplar. Temin edebilirseniz bu kitapları alıp okuyabilirsiniz veya okuyan insanlardan, bizim gibi okuyan insanlardan mental destek anlamında eğitim alabilirsiniz diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.